Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar size dediğim yerdeyim. Hiç kimse gelmemişti. Böyle altı yedi kişi vardı. Bir tane köpüş vardı, görmüşsünüz. İşte şimdi ise o kişilerin sayısı gelenlerin bir. beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on yedi, on sekiz, on dokuz, on yirmi, bir, yirmi iki, yirmi üç. Bandoyu da sayacağım. üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli üç kişi varmış galiba saydığımızda. Şimdi bir konuşma yok. Arkadaşlar size de öneririm, Cumhuriyet e, Parkı mıydı? Bilmiyorum ama çok güzel bir yer. Ben buraya küçükken gelmiştim. Ama gelirken böyle alt geçitten gelirken böyle bir tane P T T var. Orası taşınmış. Onu görür, göreceksiniz. Ben bayağı üzüldüm derken milletvekillerinden biri geldi galiba. Ya da belediye başkanı açıldı. Evet, gümbür gümbür oldu. Arkadaşlar size bir soru. Cumhuriyet nasıl bir duygu? Herkesin şimdi Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bizim okuldakiler on dakika. on dakikada bir şey yaptılar. Burada Fener Alayı olacak. Fener Alayı videom hmm, kesin olacak. Saat yedide olacak. Anlatabiliyor musun? Kendimi çekiyorum. Arkadaşlar işte size dediğim gibi çok, çok güzel bir yer.
Arkadaşlar bu da Atatürk dışarı.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa.
Çok
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa.
Kemal Paşa.
Askeri milletin bayrağına çok yaşa. Askeri milletin bayrağına çok yaşa. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Arkadaşlar şu anda ben kapanmış. Şimdi ise yani bu çok güzel bir marş. Ama <laughs> gerçekçi make böyle antika arabalar da var. Anne ben antika arabaların olduğu yere gidiyorum. Gösteriyorum.
Cephede sürgüler ayna gibi parlıyor.
Evet şimdi annemin olarak
Cephede sürgüler ayna gibi parlıyor. Doğu'nun Türkleri bayrak elde bekliyor. Azeri Türkleri bayrak elde bekliyor. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri.
arkadaşlar böyle otuz dört Bok elli dört <laughs> plakası da var.
Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Mercedes var bir de arkadaşlar. Şimdi aralardan dolandık. Bakın. Mercedes duruyor. Bu, bu araba dünyanın en mükemmel insanı taşıma yönüne sahiptir. Evet evet.
Parlayan yıldızın alemi tenvir eder. Parlayan yıldızın alemi tenvir eder. Cumhuriyet bayrağın semada içeri süzer.
Bakın arkadaşlar göremiyorsunuz.
Cumhuriyet bayrağın semada içeri süzer.
Şöyle. <laughs> Burada da başka bir şey.
Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri.
Göstermiştim.
Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Bakın arkadaşlar. Ee,